Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Rahmi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Ben uzatmadan hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bana yeni çıkmış karakter olan Piper'ı deneyeceğiz arkadaşlar. Ben tabi biraz kastım, biraz oynadım. Ondan sonra size göstermeyi de tercih ettim arkadaşlar. Araba sen de geçecek, tam zamanı buldun. Neyse arkadaşlar, hepinizden özür dilerim. Bakın arkadaşlar, ben size burada olmayan destans karakterimi gösterdiğimde Frank var. Diğer destans arkadaşlar, diğer destansların falan hepsi var. Pam'miş, Bibi'ymiş, Piper'mış. Sonra ne var başka? Bibi'ymiş. Hepsi var. Sadece Frank yok destanslardan. Neyse arkadaşlar, çok uzattık. Hemen maçımıza geçelim. İlk tek hesaplaşma girelim. Arkadaşlar bu arada daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu da like atmayı unutmayınız. Ve çok salaklık yaptım. Vursam kutuya vurmuş adam. Hadi be. Mr. P gel, ben seni indireyim, alırım. Adam ne indireyim ki? Adamda iki yük, bende yük bile yok ha. Arkadaşlar bu arada bu videonun altına veya diğer videonun altına arkadaşlar manyak ceza, önceki Brawl Stars videomuzun altına manyak ceza challenge'larınızı yazmayı unutmayın. Oğlum ben unuttum iyice konuşmayı. Ve mecburdum. Ana. Şimdi Spike geldi karşıma. Al yine öldüm. Ne fark oldu? Yine öleceğim. Yine öleceğim. Ne fark var şimdi? Hayatta birinci olamam ki. Ben Piper'ı hala dışarıdım ya. Hayır hayır. Hayır lan, hayır hayır. Lan hayır lan. Lan öldük. Öldük lan öldük. Sinir olduk. Hemen. Arkadaşlar bu sefer çift hesaplaşma geçiyorum bununla. Piper çift hesaplaşmada çok iyi. Arkadaşlar bu arada ben Piper'ı şuradaki 10. şeydeki, nasıl diyeyim, 10. kademedeki mega kutudan çıkardım ben arkadaşlar. Ben Brawl Pass almadım. Arkadaşlar yani ücretsizden devam ediyorum. 10. mega kutudan çıkardım arkadaşlar ben.
Piper arkadaşlar. Bundan önce bir kutudan açmıştım. Ondan aksesuar çıktı. O zaman bir sinir oldum. Bu arada arkadaşlar Shelly'miz max oldu. Bull'da 8 seviye yaptık arkadaşlar. Yani daha yükselteceğim. Gelirse de güç puanı gelirse daha yükselteceğim. Neyse, çok uzattık. İkinci maçımıza da geçelim. Oğlum Rico, bot mu oynuyor senin yerine? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada yani bilmeyenleriniz vardır arkadaşlar. Konuşamadım ya. İyice konuşmayı unuttum ben. Arkadaşlar bilmeyenleriniz vardır. Diyorsunuz neden Piper'la yanına yaklaşmıyorsun? Arkadaşlar Piper uzaktan ne kadar uzaklaştıkça o kadar daha fazla vuruyor. Mesela bakın ben buna yakından ne kadar vuruyor? 599 yakından değil mi? Uzaktan bakın arkadaşlar, en uzaktan 2006. O yüzden arkadaşlar neyse. Arkadaşlar o yüzden Piper'la uzaktan vuruyorum. Yani zaten Piper oynayanların hepsi böyle yapıyor. Gel Bibi. Ay Bibi, ne Bibi'si oğlum? Ben iyice unuttum ya. Ne zaman artık girmiyorum arkadaşlar. Sadece ödülleri alıp çıkıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Buna benzer daha çok video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve çok önemli olan videoya da like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.